İstihare rüyası niyeti. Dünyada pandemi bitecek mi? Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Pandemi bitecek mi diye istihare rüyasına niyet edilmiştir ve istihare rüyasında görülenler aynen videomuzda anlatılmış ve yorumlanmıştır. Niyet edilen istihare rüyasında görülenler aynen şöyle. Rüyada ekvator ormanlarının ortasında tüm insanlar cep telefonlarını yatay olarak birbirine temaslı şekilde yere, toprak zemine yerleştirmişler ama kendileri yok. Tüm dünyanın etrafını dolaşacak şekilde telefonlar temaslıdır birbirine ve rüyayı görenin cep telefonu sağ tarafında, doğu yönüne doğru veri aktardığını düşünüyor. Tüm telefonların ekranları kapalı ancak rüya sahibinin telefonunun yanındaki, batı yönündeki telefonun sahibini rüya sahibi yanında olduğunu hissediyor. on beş ila yirmi yaşlarında bir erkek olduğunu düşünüyor. Ve kendisinden ne yayınladığını öğrenmek için soruyor. Delikanlı hemen telefonunu temaslı zincirden çıkarmadan açıyor ve rüya sahibi o kişinin videosunun önünde futbol maçından introsu olduğunu görüyor. İstiharede görülen rüyanın yorumları. Rüyada ekvator ormanlarının ortasında tüm insanlar cep telefonlarını yatay olarak birbirine temaslı şekilde yere, toprak zemine yerleştirmişler ama kendileri yok. Rüyanın bu kısmının yorumu ise şöyle. Dünyayı etkisi altına alan pandemi insanları normal hızından daha hızlı bir şekilde dijital ortama geçmelerini ve aktif kullanmaya zorlayacağına ve pandeminin yeryüzünden silinmeyeceğini işaret ediyor. Tüm dünyanın etrafını dolaşacak şekilde telefonlar temaslıdır birbirine ve rüyayı görenin cep telefonu sağ tarafında, doğu yönüne doğru veri aktardığını düşünüyor. Rüyanın bu kısmının yorumu ise şöyle, rüyayı görenin konumu Asya kıtası ve verilerinde Asya kıtasına doğru aktarıldığını gördüğünden ve virüsün de Asya kıtasından yayıldığını tüm dünya biliyor. Bu durumda dijital çağın hız kazanmasına da Asya kıtası yön verecektir. İnsansız ve topraksız tarım teknolojik ürünlerin ve aletlerin insanların yerini alacağını işaret ettiği gibi bu rüya pandeminin de yeryüzünden silinmeyeceğinin haberini veriyor bize.
Tüm telefonların ekranları kapalı ancak rüya sahibinin telefonunun yanındaki, batı yönündeki telefonun sahibini rüya sahibi yanında olduğunu hissediyor. on beş ila yirmi yaşlarında bir erkek olduğunu düşünüyor. Ve kendisinden ne yayınladığını öğrenmek için soruyor. Rüyanın bu kısmının yorumu ise şöyle: tüm cep telefonlarının ekranlarının kapalı olması insanoğlu halen dijital ortamı reddediyor olmalarına işaret ediyor. doksanlı yılların başında dijital ortamların yeni oluştuğu sıralarda eski kuşaklar bilgisayarı kullanamadıkları için bilgisayarı çocuklar oynasın diye aldım derlerdi. İlla dünyayı kasıp kavuran pandemi mi gerekliydi bu aygıtı kullanarak dijital çağı yaşamak için diye soruyor bu rüya ve makinalar üretirken dijital ortam her türlü iletişimi sağlarken insanoğluna yatıp yan gelmek düşecek. Delikanlı hemen telefonunu temaslı zincirden çıkarmadan açıyor ve rüya sahibi o kişinin videosunun önünde futbol maçından introsu olduğunu görüyor. Rüyanın bu kısmının yorumu ise şöyle. Sadece ve sadece spor yapacak insanoğlu ve sadece futbol yerini koruyacak ancak o futbolda masa başında dijital ortamda oynanacak anlamında tabir olunur. Bu istihare rüyası pandeminin tam anlamıyla yeryüzünden silinmeyeceğini, grip nezle gibi insanların arasında dolaşacağını ancak grip nezleden en büyük farkı öldürücü olması. İnsanların buna dikkat ederek ve önlemini alarak yaşamayı öğrenmesi gerektiğini işaret etmektedir. Hayırlı rüyalarınız olsun inşallah. Kanalımızı beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.